Merhaba arkadaşlar. Tırnaklarımı temizliyorum da ama şimdi video çekeceğiz. Ne var? Bir tane hamur alabilir miyim? Bir tane su alabilir miyim? Bakayım. Şimdi bunu döküyoruz.
Kollarımızı sıvadık mı?
Evet.
Elsalı bardağımızı koyduk mu?
Evet.
Set önce.
Önce su, sonra hamur, sonra suyu döküyoruz. Böyle oluyor.
Nasıl oluyor?
Böyle.
Evet, başla hamuru yoğurmaya.
Yoğurdum.
At içine o zaman.
Güzel gibi. Biraz daha burasına.
İyice gömüyor muyuz içine?
Evet.
İçinden ne çıkıyor?
İçinden pijamaskeli çıkıyor. Elimi böyle yapıp açıyorum.
Paket açılımı mı?
Şimdi bunu açıyoruz. Kedi çocuk.
Paketten kedi çocuk mu çıktı?
Evet.
Öncesinde ne çıkmıştı?
Kertenkele.
Çok şanslısın. Bir ne kaldı geriye çıkmayan?
Şöyle.
Kırmızının ismi neydi ki?
Baykuş kız.
Ben hiçbirini tanımıyorum.
Kertenkele.
İçinden ne çıktı?
İçinden bunlar çıktı. Ama ben baykuş kız çıkacağını sanmıştım.
E bu da iyi. Aynısı çıkmadı işte. Üzüldün mü?
Oy. Oy. Şimdi bunu böyle koyacağım. Şimdi bunu yoğurmaya geleceğim.
Evet, başlıyoruz yoğurmaya. Rıt dırıdıt. Dırıdıt dırıdıt.
Ama bunları yıkayacağız.
Ne zaman yıkayacaksın?
Bitince oyunumuz.
Aa, yıkamazsak ne olacak?
Evet. Yıkamazsak temiz kalamaz.
Temiz kalamazsa ne olur?
Temiz kalamazsa pislenir. O zaman çöpe atmak zorunda kalırız.
Allah Allah.
Sen her şeyi bilmiyorsun be. Bilmez çocuk.
<laughs> Ben mi?
He.
Ve
Ama dekorun güzelmiş. Ne var burada? Yumurta var. Bu neydi? Bu kim?
ne?
Şu kim şu?
Çirkin.
Bu?
Kumbaram.
Bu kim?
Benim. Kendim.
Candyman.
Kapaya bak, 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 bak. Gel.
Şimdi iki tane oldu değil mi? Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Burası çok kötüymüş.
Masalcığım, bunları yıkayalım, gelelim. Ondan sonra videoya devam edelim. Bir de yıkanmış halleriyle bakalım nasıl olacaklar.
Tamam.
Yıkayıp gelelim.
Tamam, bunları da sokalım.
Şimdilik bay bay yapalım.
Bye bye, have fun. Bye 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 bye.
Hemen geliyorum de.
Hemen geliyor ya. Benim için.
Odaya. Videomuza devam ediyoruz. Şimdi yıkadık geldik. Değil mi Masalcığım?
Evet anne. Baba.
<laughs> Ne dedin?
Anne. Anne. Ay baba.
Efendim kızım.
Efendim kızım mı?
Şimdi burada ne var?
Baba.
Şimdi sen onları yap da bakalım ne olacak onlardan. Bir yapalım bakalım.
Bunun kalkanı nerede? Aa, buymuş kalkanı.
Hani?
Ha, bu.
Oo, çok güzelmiş ya.
Burada kedi çocuk yazıyor.
Gerçekten mi? Bakayım. Gerçekten öyle yazıyor.
Kalkanımı takacağım.
Çok hızlı koşacağım. Mutlu son olacak. Çok güzel bugün, çok güzel bugün. Şap şap şik. Şok şok şik. Şak şok şik şak şik. Ben şimdi dalmaya gideceğim. Motorumu alacağım. Motorum hangisi olsun motor?
Motorun şu olsun. Şu motorun olsun.
Böyle yapalım da korkalım.
O da motoru olsun. <laughs>
Yuppi. Motorum çok tatlı. Şimdi suya dalacağım. Yuppi. Kertenkeleler suda konuşuyor mu baba?
Birazcık bazıları konuşur, bazı kertenkeleler konuştuğu oluyormuş.
Neden böyle olacak?
Evet.
Ben pijamaskeliler kertenkelenin suda konuştuğunu gördüm.
Gerçekten mi? Bana hiç göstermedin ama. Aşk olsun, aşk olsun.
Çok daldım. Eşyalarımızı da çıkarayım. Bu kendi çocuğunu ve benim kalkanım.
Oh oh maşallah.
Bunları buraya kaldık. Bu benim koruma gücüm. Benim bu da. Bu benim çam. Bunda baykuş kız var. Ama bunda bak.
Hani? Bir tek baykuş kızın mı eksik?
Hayır, baykuş kız var.
Hani? Arkadaş oldukları için onun çantasını almıştır belki. Olabilir mi?
Hayır, bu da yeşil.
He, sen daha iyi biliyorsun kız.
Hop, bu benim çantam. Bu kedi çocuğun çantası. Bu benim, bu <laughs> kedi çocuğun şeyi sulu. Bu da benim sulum. Uy.
Ne kadar güzel oldu. Sulukla ne yapıyorlar mesela gün içinde?
İçiyorlar sulu.
Su içmezlerse ne olur?
Su içmezlerse dili böyle olur.
<laughs> Başka ne olur?
Burada sonra hasta olur, dilimize bakarlar. Ay düştü.
Senin ağzını yerim ben.
Kedi çocuk, hadi burada oynayalım. Evet. Cumbala bu. Kediler suda da konuşmaz mı?
Konuşabilir bazen. Senin kedin var mı?
Evet, suda konuştu.
Vay.
Suyun içinde.
Bakayım.
Neden böyle oluşuyor bilmiyorum ben. Tık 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 tık.
Şimdi bir tane arkadaşlara eksik. Yarın da bir pakette sürpriz daha alalım. Belki ondan da baykuş kız çıkar.
Baykuş kız.
Ama sen varsın baykuş kız.
Tamam.
Almaya gerek yok ki, sen bir baykuş kız değil misin? Hı?
Hayır, baykuş kız alacağım.
Tamam alacağız ama sen de baykuş kızdın.
Evet. Ama onun sesiyle konuşturacağım.
Konuştur bakayım. Nasıl konuşturacaksın?
Merhaba, ben baykuş kız.
Şimdi gelip sizi suda bir sihir yaparım, çirkinleşirsiniz.
Hayır. Al sana. Kedi hızlı gücü. Böyle koşuyorlar ya.
Allah! Güzelleşmeye başladım. Ne yaptın bana? Ben gidiyorum. Gidiyorum, hoşça kalın.
Hey, yapışkan gücü.
Ben sizin gücünüze erişemiyorum. Çok yaşlıyım. Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.
Şu sizin malzemelerinizi de alayım giderken.
Ya. O benim. Onlar kedi çocuğu ve bizim.
Başkasının şeyi izin almadan alınabilir. Öyle.
Hayır. Alınmaz. Baykuş kız çıkmadı hala. Biz varız. Değil mi kedi çocuk? Evet.
Ben sizden izin almadan bunları alabilir miyim?
İzin al önce. İzin al.
Aferin. Doğru kuralı bildin. O zaman bay bay.
Bay bay.
Ben gidiyorum. Buradan düşersem şuraya bir köprü yapın sihrinizle.
Oraya gidiyor. Yapışkan köprüsü.
<laughs>
<laughs> Kedi hızlı gücü. Wow, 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 wow.
Gene geldim.
Neden?
Sakallı dedi. <laughs>
Gombala bom. Sen de gelsene suya atla.
Ama ben çok yaşlıyım su için, üstelik de çirkinim.
Hayır, bu su iyi.
Sihirli mi? Tamam. Çok üzülüyorum. Allah! Gençleştim. Dur bakayım. Bir tane genç birini bulalım de.
Sana öyle bir şey yapacağız ki gençleşeceksin.
Yap dur. Sihir yaptınız mı?
Evet, bak anneye bir.
Neredeyim? Bakayım. Ay. <laughs> Ne olmuşum ben?
Bak Simpson aldı.
Bart Simpson'ın babası mı oldum?
Evet.
O zaman hepimiz poz vererek bay bay yapalım en son.
Bye bye.
Dur şu.
Have fun.
Dur. Şimdi bay bay yapacağız. Bütün tiyatrocular sahneye.
Bye bye. Have fun. Bye bye. Bye bye.
<laughs>